Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. İyi sabahlar diliyorum. Gününüz aydın olsun. Evet, günün mesajlarıyla karşınızdayım. Bugün işaret kartlarımı kullanacağım. Bakalım işaret kartları bugün bizlere ne tavsiye verecek? Hep birlikte görelim. Herkes ihtiyacıyla kavuşsun diyorum. Bu arada güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum her birinize, yurt içinden ve yurt dışından bana mesaj yollayan tüm arkadaşlarıma, tüm sevenlerime kucak dolusu sevgiler. Haydi bakalım şimdi başlayalım koçlarla. Koçların, sevgili koçların alması gereken mesaj nedir bu sabah? Koç burcuna niyet ediyorum. Koçlar, evet, şöyle seçelim kartınızı. Bolluğu kucakla dedi. Bolluk bereket geliyor sanki koç burçları için. Şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evindeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol dedi. Evet, güzel mesaj. Umarım o bolluk, o bereket, o şans size gelir sevgili koçlar. <coughs> Evet, Boğa burcuna geldik. Sevgili boğalar için bakalım günün mesajı ne diyor? Boğaların duyması gereken mesaj nedir? Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Cesaret dedi sevgili boğalar. Biraz sizi cesarete davet ediyor kartlar ve diyor ki: cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaretinden de çekinme diyor bakın. Evet, biraz cesaretsiz davrandığınız bir gün, bir zaman dilimi olabilir. Bir şeyleri yapsam mı yapmasam mı ya da tam kendinize hazır hissetmediğiniz bir durum olabilir belki. O yüzden cesur ol, adım at diyor bakın kartlar. Evet, İkizler Burcu'ndayız arkadaşlar. Sevgili ikizler için bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Alması gereken mesaj nedir İkizler Burcu'nun? Şımarıklık kartı çıktı sevgili ikizler. Okuyalım bakalım. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Evet, biraz israfa karşı uyarıyor. Bazen çünkü elimizde olmadan ya da farkına varmadan da israf edebiliyoruz bazı şeyleri. Bu belki alıp kullanmadığımız şeyler de olabilir. O yüzden biraz temkinli olmakta fayda var. Bakın diyor ki burada olgun kararlar al diyor. Ve ihtiyacın olan olmayan şeyleri alma diyor.
Hepimizin zaman zaman yaptığı bir şey bu sevgili ikizler. Evet, canımız sıkılıyor, moralimiz bozuluyor. Mesela alışveriş yapıyoruz yoktan yere ya da ihtiyacımız olmayan şeyleri alabiliyoruz bazen. Evet, küçük bir uyarı. Evet, yengeçlere geldik. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım için. Kartlarımız bakalım ne söylüyor? Tavsiyeleri neler? Yengeçlere niyetle şöyle seçelim bakalım kartımızı. Koşulsuz gerçek aşk dedi sevgili yengeçler. Okuyalım önce. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayattan her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Evet, şu anda belki bazı arkadaşlarım için aşk hayatlarınızda kıpırdanmalar olabilir, yeni adımlar olabilir ya da ileriye dönük planlar olabilir. Burada biraz da koşulsuz aşktan söz ediyor. Sen her zaman o aşk frekansında olursan zaten aslında her şey kendiliğinden olacak diyor bakın. Evet, o titreşimi yayacaksınız çünkü. Her konuda bu sadece ikili ilişkilerde değil. Her konuda her şeyi, o mutluluğu, hayattan zevk almayı kucaklamaya başlayacaksın diyor sevgili yengeçler. Evet, güzel mesaj. Evet, Aslan Burcu arkadaşlarıma geldik. Günün mesajı aslanlar için bakalım ne olacak Aslan Burcu? Vazgeçme, ilerle dedi sevgili aslanlar. Evet, belki şu anda bir konuyla alakalı vazgeçmek üzeresiniz, bilemiyorum, olabilir. Ama vazgeçmeniz önerilmiyor bakın size. İlerle diyor. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Evet, vazgeçme, ilerle dedi kartımız. Başaklara geldik. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Kartlar sizler için ne söyleyecek bakalım bu sabah. Evet, Başak Burcu dedik. Birlik ve bütünlük çıktı sevgili Başaklar. <coughs> Evet, diyor ki kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun.
Evet, sanki şifalanacağınız bir zaman dilimi ve aynı zamanda küslükler varsa o bütünlüğün yeniden sağlanacağı bir zaman dilimi. Barışmalar, kutlamalar, evet, güzel enerjiler. Belki yakında sıkıntı yaşamış olabilirsiniz ama bunların sanki bitişini temsil ediyor sevgili Başaklar. Evet, Terazi burcundayız. Teraziler için günün mesajı bakalım nedir? Terazi arkadaşlarım, hadi bakalım seçelim kartımızı. Aa, sevgi kartı çıktı. Güzel, evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Okuyorum. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Evet, gerçek yani ilahi sevgiden de biraz bahsediyor burada. Sen kendine sevgiyi gerçekten açarsan, o sevgi frekansında olursan zaten her şey yolunda olacak diyor. Evet. Sevgiyi kucakla dedi. Evet, Akrep Burcu'na geldik. Akrep Burcu için bakalım kartlarımız ne diyor? Sevgili akreplerin alması gereken mesaj. Şımarıklık kartı çıktı sevgili akrepler. Diyor ki, hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al diyor. Evet, biraz daha olgun kararlar almanız öneriliyor. Bir de bazen hepimizin yaptığı bir şey bu. <clears throat> Bir şeyleri israf etmek bazen farkında olmadan yapıyoruz. Bazen işimize gelmiyor, bilmiyorum. İhtiyacımızdan fazla şeyleri almak ve onları israf etmek maalesef iyi bir durum değil. O yüzden böyle bir durum varsa sanki buna karşı sizi uyarıyor sevgili akrepler. Hani ihtiyacımız olmayan şeyleri almamamız konusunda, israf konusunda. Evet, Yay burcundayız. Yay burcu arkadaşlarım için kartlarımızın tavsiyesi nedir? Yay burcu. Vazgeçme, ilerle dedi sevgili yaylar. Evet, şu anda pes etmek üzere olduğunuz bir konu varsa pes etmeyin diyor bakın. Böyle bir işaret geliyor size. İsteğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Evet, hedefleriniz doğrultusunda ilerlemenin tam zamanı, pes etmek yok diyor sevgili yaylar. Evet. Oğlak Burcu'na geldik. Sevgili Oğlak arkadaşlarım. Oğlaklar için işaret kartlarımız bakalım ne diyecek size.
Tembellik ve üşengeçlik dedi. Oğlaklarda aslında pek tembellik, üşengeçlik olmaz. Çünkü çalışkan bir burçtur ve disiplinli bir burçtur. Ama zaman zaman hepimiz bazı şeyleri yapıyoruz ve yaşıyoruz. Genel olarak çünkü bu her zaman için biraz farklı durumlarda da böyle biraz tembellik ve üşengeçlik tabii ki olabilir. Okuyalım bakalım. İşleri ne kadar sorumlu bir şekilde, bir biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç diyor. Evet, biraz gerçekten bu durumdaysanız biraz toparlanıp, biraz silkelenip o üşengeçliği bırakıp harekete geçme zamanı sevgili oğlaklar. Evet, kova arkadaşlarım için bakalım kartlarımız ne diyor? Kova burcu. Ego dedi. Egolar çok mu yüksek bu ara? <laughs> Evet sevgili kovalar, okuyalım bakalım ego kartını. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Demek ki biraz dengesizlik var. Bu içinizdeki dengesizlik olabilir. Kişilerle alakalı dengesizlik olabilir. Biraz egoların konuştuğu durumlar olabilir. Bunlara karşı biraz kendinizi daha iyi bir frekansa getirmek için biraz meditatif olmanız öneriliyor. Meditasyon, dua olur. Artık böyle yani egosal durumlardan biraz uzak durmanız gerekiyor sevgili kovalar. Bir de bağımlılıkları da temsil eder bakın ego kartı. Hayatınızda bağımlılıklar varsa bunları artık bitirmeniz gerekiyor sanki. Uyarı gibi gelmiş yani. Evet, ancak o zaman dengeni sağlayabilirsin diyor. Ve son burcumuz balıklardayız. Sevgili balıklar için mesajlar nedir? Evet. Balık burcu. Şöyle şu kartı seçmek istedim. Ah, mutluluk çıktı. Güzel kart seçmişim. Evet. Evet, son burcumuza mutluluk kartı geldi balıklara. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise en az en az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Evet, mutluluğumuzu aslında biz kendimiz yaratıyoruz arkadaşlar. Mutluluk bizim içimizde. Dışarıdan birinin bizi mutlu etmesi mümkün değil. Onlar anlık geçici durumlardır. O yüzden içimizde kendi bütünlüğümüzü ve mutluluğumuzu yaşamamız çok değerli. Güzel bir kart çıktı. Burada az insan az eşya diyor ve bolca doğada vakit geçir ki frekansını yükselt diyor. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için bir ışık, bir yol olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün olsun. Sevgiyle kalın.